Hazal ne diyor acaba?
Gerçekten çok eğlendik. Birbirimize aşığız ve gerçekten demeyeceğim.
Ne?
Gerçekten demeyeceğim. Bana gerçekten deme dediler sürekli gerçekten diyesim var şu an.
Klişelerden kurtulmaya çalışıyorum.
Ee, ya birbirimize
Bir şey söyleyeceğim. Çekerken eğlendin mi?
çok gerçekten. Sen niye eğlenmedin?
Ben yani eğlenmedim. İşimi yapıyorum çünkü eğlenmeye gelmedim.
Böyle değişik bir set.
Bu son film olabilir mi Esra Hanım'ın? Gupse Hanım siz de.
Bence öyle Akif çünkü bunu anlaşamıyor. Benim hayatım kaydı. Bu ikisini barıştıracağım, sevdireceğim diye çok
Evet, şimdi hep kadınların arasında kaldık. Onur Bey.
Ay ne güzel oldu ya.
Güzel bir akşam.
Evet.
Lohusa filminin galasındayız. Neler söylemek istersiniz?
Ya sen niye sormuyorsun ya Allah Allah ya.
Ben Gupse'yi çok seviyorum ya. İnanılmaz kıymetli. Yani iyi ki sanatçı olmuş. Hepimiz onu çok seviyoruz gerçekten. Böyle inanılmaz heyecanlıyım. Sanki başrolde ben varmış gibi heyecanlıyım ya. Altı, altı filmi var. Ya yedi ya altı filmi var. Yedi sekizde çok.
Maşallah. 8. filmde oynamak ister misiniz?
Ay yok ya benim ne işim var. Gireyim çıkayım. Masumiyet filminde oynadım.
Evet.
Ama hastaydım galasına da gidemedim.
Hı hı.
İnşallah başka olur.
Siz nasılsınız? 2024 nasıl başladı Selin Hanım sizin için? Erkeklerin hissettikleri.
Herkes iyi olsun, mutlu olsun.
Erkeklerin hissettikleri.
Çok korkuyorum.
<laughs> Var mı arkadaşlar? Fazla yok.
Yok, ay bana sorulacak bir şey yok ki.
Çok teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde Gökhan Bey bir kaza yaptı. Kendisiyle görüşebildiniz mi?
Tabii ki de yarın yemek yiyeceğiz. Yani nasıl?
Afiyet olsun.
Beraberler.
Hayır öyle bir şey yok.
Şey arkadaş değil misiniz?
Hayır dünyanın en iyi insanı, dünyanın en iyi babası. Onu çok seviyorum. O kadar başka bir şey yok.
Hayır çocuktan dolayı ama görüşmüyor musunuz?
Ço- Çocuktan dolayı görüşüyoruz. Yoksa görüşmez.
Bir araya gelme durumu olur mu acaba?
Yok yok yoksa gene görüşürdüm de hani çocuktan dolayı daha sık.
Peki.
İyi ki var. Öpüyorum sizi.
Siz de iyi ki varsınız.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Önce Büşra Hanım, önce sol tarafı fotoğrafı alabilir miyiz?
Alabilirsin sen alabilirsin.
Çok karanlık ya.
Nazif çek ve gel kanka. Sen bekle lan. Ben Evet Nazif gel abi. Mazlum abi gel biraz geri.
Geleceğim kardeşim geleceğim.
Hadi gel önüme. Hazır mı? Sen bilirsin.
Böyle şeylerle mi çekiyorsunuz?
Evet.
Ben anlamadım. Telefon,
Büyük kameralar arkada kaldı.
Kamera.
telefonlara mı terfi ettik?
Evet güzel bir akşam Lohusa filmi. Neler söylemek istersiniz?
Evet, evet.
Çok güzel bir...
Aynen. Sevgili Gupse Özay ve muhteşem ekiple Kıvanç Baruönü biliyorsunuz Çok Aşk filminde bizim de yönetmenimizdi. Ee, bugün onların heyecanını paylaşacağım için çok mutluyum. Çok güleceğiz, çok eğleneceğiz. Buna hiç şüphem yok.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Yeni bir proje var mı çalıştığınız?
Ben gayet iyiyim. Gayet iyiyim. Yok şu an okuma evresindeyim.
Ya yok be abi.
Ee, filmler çektik, onlar vizyona girdi.
Sen, sen niye sormuyorsun?
Öyle güzel bir e, dinlenme ve e, yeni projeleri okuma, araştırma ve karar verme.
Hayır.
Doktorumuz kim diye çok merak edenler oluyor daha doğrusu. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
E, telefona e, telefona cevap vermiyorum. Ancak kameralara.
Bugün de gündem oldu erkeklerin estetik yaptırması oradan soruyor arkadaşlar.
E, bilmiyorum. Herkesin kendi tercihi.
Erkeklere bir
Peki hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
erkeklere bir tavsiye.
Sağ olun.
Sağ olun.
Beyler bir şey değil.
Evet Can Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Lohusa filminin galası efendim. Neler söylemek istersiniz?
Ee, ben Gupse'nin arkadaşı olduğum için kendimi çok e, ayrıcalıklı varsayıyorum. Gupse her e, filminde üzerine katarak katarak ilerliyor. Çok iyi bir e, senarist, çok iyi bir oyuncu kendisi. Bu filminde eminim e, diğerleri gibi çok güzel olacağını e, düşünüyorum, inanıyorum. Herkese şimdiden daha görmeden tavsiye ediyorum.
Efendim siz neler yapıyorsunuz? Çok görüşemiyoruz.
Görüş, ben hep stüdyodayım. Yeni albüm e, bitmek üzere. E, ocağın sonlarına doğru yalan. Şubat'ın ortalarında çıkacak yeni albüm. 1 Mart'ta da lansmanı var. E, artık çıkacağız yeryüzüne. Yer altındaydık bir buçuk sene kadar.
Hayırlı olsun diyelim. Öykü Hanım'ın yeni dizisini de sormak istiyorum hemen Kara.
Çok mersi.
Hayırlı olsun diyelim. Biz de kendisini göremedik henüz.
Kara, evet. Evet, İlker'le çok güzel.
Neler söyleyeceksiniz?
Sette kendisi gelemedi bu akşam.
Evet.
Ee, iyi, keyfi yerinde, gayet güzel.
Tahmin ettim.
Ee, çalışıyor o da. Ee,
Nasıl geçiyor çekimler? Ses ziyareti yaptınız mı?
güzel, yaptım, güzel. E- eğleniyorlar onlar da, çok güzel yapıyorlar. E, güzel bir dizi oldu. Kara'yı da buradan tavsiye ediyoruz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Film başlayacak şimdi.
Hoş geldiniz tekrardan. Çok sağ olun.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sağ olun Can.
Evet hoş geldiniz diyelim öncelikle. Bugün güzel bir akşam Lohusa filmi galasındayız. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi gülmeye geldik. Çok heyecanlıyım. Güzel film bizi bekliyor.
Siz de heyecanlısınız. Yarın bir galanız var.
Evet, evet.
Nasıl olacak?
Vallahi iki sene önce çektik. Ee, lise işi. Farklı bir karakteri canlandırıyor, canlandırıyorum. E, çok tüyo vermişim bir yarıya, onu yarın konuşalım.
İki sene oldu. İki, sü- iki sene oldu dediniz. Ee, unutma gibi bir şey oldu mu acaba? Nasıl oynadım?
Yok yok.
Aklımda kalmadı.
Yani çok güzel bir hazırlık sürecim oldu benim. Psikiyatrlarla, psikologlarla ve e, oyuncu koçumla çalıştım. Farklı bir karakter canlandırıyorum. O yüzden e, çok heyecanlıyım. Bakalım yani umarım e, sizler de beğenirsiniz. Cuma günü yayında, yayına girecek.
İnşallah hayırlı olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Evet, hoş geldiniz Engin Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyidir senden ne haber?
Teşekkür ederiz. Lohusa Galası'ndayız sevgili Gupse Özay'ın.
Aynen galadan galaya görüşüyoruz.
Evet.
Abim Matrix gibi olmuşsun.
Neler söyleyecek?
Ha, sevdin mi sevmedin?
Sevdim.
Tarzı hep aynı tarzınız ya. Güzel. Lohusa filmi
Evet yine çok sevdiğimiz arkadaşların yaptığı iş ama bu çok sevdiğimiz arkadaşlarımızın yapmasıyla bitmiyor tabii. Başarılı da olsun istiyoruz ya. Ya çok şükür çok da başarılı işler yapıyorlar. Bu filmin de senaryosundan itibaren birazcık biliyorum, başarılı olduğunu biliyorum. Şeye çok seviniyorum, sinemanın tekrar bir canlanmasını bilmiyorum takip ettiniz mi? İzlenmeler falan artıyor.
Evet.
Yükseldi.
Atatürk filmi, Kolpaçino özellikle 444 ile 4, Ölümlü Dünya 1 milyon 600 kişiye devam ediyor şu an.
Sinema aynen öyle Ölümlü Dünya. Sonra yine sayılardan oluşan bir filmimiz var ismini unuttum. Ömer abinin çektiği. Neyse.
Nefes Ha.
3391. Evet o da iyi gidiyor falan. Sinema canlansın ya hepimiz için canlansın.
İnşallah. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
İyi iyi kardeşim.
Yeni proje galiba var.
Aynen.
Nasıl bir
Hep böyle karşılaştığımızda şey diyordum ya işte bir, şeyler okuyorum, bir şeyler okuyorum falan.
Bir şey o- Okudunuz, onayladınız.
Artık yalan gibi oluyordu.
<laughs>
Ee, yok ama artık okuduğuma değdi bir şeye başlıyoruz. O da güzel olacak inşallah. Ama daha detay verebilmem için çok yeni. Çıktıktan sonra konuşuruz.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
İnşallah. Var mı başka bir şey?
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür
Çok sağ olun. İyi seyirler.
Kolay gelsin. Sağ olun.
İstersiniz.
Ee, ben Gupse'yi çok eskiden tanıyorum. Her zamanki gibi çok keyifli, çok güzel ve çok tatlı bir film yaptığına adım kadar eminim. Çok eğleneceğimiz bir gece olacak. Şimdiden bütün ekibin ellerine sağlık.
Peki. Siz neler yapıyorsunuz efendim?
Ee, dizi devam ediyor.
Evet.
Şu anda Çocuk Şerbeti devam ediyor. Seyircilerimiz kadar heyecanlıyız. Neler olacak, neler bitecek diye. Her hafta biz de onlar kadar heyecanlanıyoruz. Ee, senaristlerimiz Zeynep Hanım ve Melis Hanım seyircilerimiz olduğu kadar bizi de çok heyecanlandırıyorlar. Keyifli, güzel ee, bir şekilde devam ediyoruz.
Karakteriniz de çok beğeniliyor aslında seyirci tarafından ama siz gerçek hayattaki karakterinizle bir kısa bir özdeşleşme yaparsanız benzerlik var mı?
Evet. Yani çok- Çok bir benzerlik yok aslında. Ee, o kadar bir benzerlik yok ama tabii ki e, bana emanet edilen bu rolü hakkını vermeye çalışıyorum. Keyifli oynuyorum. Öyle söyleyeyim.
Bir de verdiğiniz kilolarla çok konuşuldunuz. 40 kilo vermişsiniz maşallah diyelim.
O benim eşimin sayesinde oldu.
E, hanımefendiyi de şöyle alırsak e, Kayra Bey nasıl kilo verdi?
Bunun formülü nedir daha doğrusu?
Aslında formülü e, diyet ve spor.
Herhangi bir operasyon olmadı.
Evet, herkes ameliyat olduğunu düşünüyor ama öyle bir şey yok. E, İki senede sadece kabak yedi. Yeşil elma yedi. Yani yeşil her şeyi yedi.
Evet. Hayatım yeşildi yani. Uzun bir süre, bir buçuk iki sene kadar hayatım yeşildi. Kabak, elma vesaire yeşil.
Aynen, diyet ve spor.
Peki hiç mi yemek yemediniz? Sadece yeşil topla mı beslendiniz?
Aynen, iki öğün beslendi. Sabah kahvaltısı.
Harika bir irade.
Yani e, ilk zamanlar çok zorlandım tabii ama e, artık hani şu saatten sonra e, kimse irademle alakalı bir şey söyleyemez bana. Bu çok zor bir dönem.
İrademe dokunmayın.
Aynen öyle. İrademe dokunmayın. Zor bir dönemdi ama e, çok şükür 45-45 kilo kadar verdim.
Maşallah diyelim. Tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar.
Önce fotoğrafı alalım Barış Bey. Fotoğrafa gönderiyor. Barış abi önce fotoğraf alalım sonra hoş geldiniz. Sarı hoş geldin. Sen de. Sen de. Mustafa burayı aç.
Ben de dedim.
Okey verin bana. Tamam mı? Barış Bey böyle alabilir miyiz?
Evet Mazlum abi geri alalım.
Merhaba arkadaşlar.
Hop. Evet. Evet iyi akşamlar, hoş geldiniz. Aslında bir nevi de ev sahibisiniz.
Hoş bulduk.
Lohusa filminin galasındayız.
Sayılırız.
Sevgili Gupse Özay'ın yazdığı. Ba- Neler söyleyeceksiniz Barış Bey?
Yani çok heyecanlıyım. Karımın heyecanını paylaşmaya geldim. Çok büyük bir emek verdi. Hatta yazın biz tatil yaparken bu işi yazmakla meşguldü. O yüzden onun adına çok güzel geçeceğini umuyorum. Umarım izleyen herkes de benimle aynı duyguları paylaşır. Çok emek verdiler. Sonra da güzel olsun, gişesi bol olsun.
İnşallah süreç nasıl gelişti peki? Bir lohusalık dönemi de kadınlar yaşıyor. Siz de Asya ile birlikte aslında Gupse Hanım yaşadı. Siz de yanındaydınız.
Yani esasında bu hormonal bir şey olduğu için çok böyle yok bizimkinde olmadı başkasında oldu gibi bir durum değil. Çok normal bir süreç her doğuran anneler için. Ee, vallahi ben karımın anneliğinden de bana olduğu yaptığı eşliğinden de çok razıyım. Güzel geçti süreç. Hatta kısıtlı bir zamanı da vardı. Şaşkınlığım ve ona olan saygımın artması da ben Ekim'de sete çıkacağım dedi. Çok ihtimal vermedim. Vallahi yazdı ve çıktı. O yüzden bu çalışkanlığın ayrı bir hayranlığım var karımın. Bakalım inşallah güzel geçecek. Derisi kopacak.
İnşallah set ziyaretleri yapıldı mı peki? Gördünüz mü? Siz hiç gittiniz mi?
Ben çok fazla e, Gupse de öyle birbirimizin iş hayatına çok müdahil olmak istemiyoruz. Tabii ki ziyarette bulundum. Kararınca tatlımı aldım gittim o kadar. Her gün her gün orada olmanın bir anlamı yok.
Filmi daha önceden izlediniz mi peki? Nasıl buldunuz filmi bir izleyici olarak?
İzledim. Yani çok objektif bir gözle bakarak izledim. Yeni bir baba olarak ben de ben e, bu filmin hikayesini belki de Gupse'nin yaptığı filmlerin arasında en çok önemsediğim hikaye. Çünkü kendimi en çok e, dahil edebildiğim hikayesi. O gözle de baktım. Yani zaten Gupse'nin komedi konusundaki başarısını herkes takdir eder, ben de dahil. Fakat bunun sonunda ters köşe bir sürprizi de var. Çok da spoiler vermeyeyim. Ee, en beğendiğim işi dersem haksızlık etmiş olmam. Diğer işlerin hepsini ayrı seviyorum ama bu kendime en yakın gördüğüm bence en güzel işi diyebilirim.
Harika. Evet şimdi sizleri burada görünce kızınız nasıl, babalık nasıl gidiyor onu da soralım. Gel Bey.
Çok iyi. Sabah zaten beraberdik. Gupse'nin günü röportajları vardı. Baba kız güzel vakit geçirdik. Giderken de öperek uğurladı beni sağ olsun. Uslu uslu uyuyordu. Saat kaç şu an?
Saat 8.
Uykuya dalmıştır diye düşünüyorum. Dalmıştır bu saat.
Harika o zaman daha fazla tutmayalım sizi.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sağ olun Barış Bey. Tamam.
Arkadaşlarımın işlerinde onlar kadar heyecanlanıyorum. Çok güzel gibi film. Yani Gupse'nin bütün filmleri güzel ama gittikçe her film bir öncekinden daha güzel oluyor. Ee, bunda da çok iyi oyuncular da var Gupse'nin dışında başka. Ben çok ümitliyim, çok güleceğiz gibi hissediyorum.
Siz nasılsınız peki neler yapıyorsunuz?
İyiyim ben e, işte bir film yazıyorum, bir dizi yazıyorum bir yanda.
Bil
İşte arka arkaya onlar da gelecek. Siz o kadar uzaktasınız ki buraya ben arkamı dönüyorum.
Eski
Çünkü ortaya bir yere geçseniz keşke.
<laughs> şöyle geldim.
Evet dizi demiştiniz. Ee, eski bir dizi mi yoksa yeni bir dizi mi yazıyor Gülse Birsel?
Yok eski bir dizi değil.
Avrupa Yakası diyeceğim mi diyemedim.
Eski dizileri yazdım artık onlar bitti.
E, Avrupa Yakası yeniden devam edecek mi diye çok soruluyor ya.
Ya o nereden çıktı bilmiyorum. Şu an öyle bir fikrimiz yok. İleride 10 yıl 20 yıl sonra belki yaparız bilmiyorum.
Peki.
Bu yepyeni bir dizi.
Çok...
Ee, dekorda değil gerçek mekanlarda çekilecek ama daha ona var. Önce bir filmimiz olacak. Şu an onu yazıyorum.
Hayırlı olsun. Film kimle olacak peki? Belli midir rol başroller?
Daha önce seyrettiğiniz bir filmin ikincisi gibi olabilir belki bilmiyorum.
Aa.
Ama bu resmi bir açıklama değil.
<laughs> Çok teşekkür.
Kendi aramızda.
Yatırım, yatırım tavsiyesi değildir diyorsunuz.
Yatırım tavsiyesi.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Engin Bey
Olduğu gibi çok heyecanlıyım. Çok güleceğiz birlikte. Onu bekliyorum.
Siz neler yapıyorsunuz bunun dışında?
İyiyim, çalışıyorum. Aynı işte Ömer dizi devam ediyor. İki tane oyun var. Öyle.
Nasıl geçiyor peki Ömer? Çekimler güzel.
Güzel geçiyor.
Bayağı bir güzel bir ivme de yakaladınız aslında. Seyirci de çok sevdi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet evet güzel. Ee, benim karakterim de bomba gibi düştü ama güzel güzel gidiyor yani. Çalışıyoruz işte güzel. Keyif.
Peki Erdem Bey'le olan ilişkinizi sormak istiyorum. İlişki nasıl gidiyor?
Güzel, o da güzel. O sette gelemedi. Çalışıyoruz.
2024'te bir tatil olacak mı peki?
Tatil mi?
Bir tatile gider misiniz kendisi?
Ne bileyim ben, yarınımız belli değil. Nereden bileyim? Ay şey yani iş güç çok oluyor, ayarlayamıyoruz ama olursa
İnşallah diyelim. Hoş geldiniz tekrardan.
İnşallah. Hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Sağ olun.